Hepinize iyi akşamlar. Bakın size ne anlatacağım ben. İyi dinleyin. Şimdi iki tane ticari taksim vardı kiralık. Birini sattım. 701 liraya. Doğru gittim İstanbul'a. İstanbul'dan giyim malzemesi getirdim. 4 otobüsün silme bagajı dolu. 4 otobüsü tuttum. Biz birer saate arayla Batıkent jandarmaya indirdim. 8 tane nakliye tuttum. Dükkana indirdim. Ve bunları dizmesi 3 günümü aldı. 3 günde zor dizdim dükkanı. Dükkanın uzunluğu 7,5 metre uzunluğu, 5,5 metrede genişliği. Artık kaç metrekare olduğunu siz düşünün. Yeri göğü doldurdum bütün etekle, tesettür malzemesine, züccaciyeyle. Aklına ne gelirse var. 8 litrelik, 12 litrelik, 10 litrelik düdüklü tencereler yeni çıkmış böyle basıyorsun şeyden çıt çıt ediyor. Efendime söyleyeyim. Aklına ne gelirse kazaktı. Her bir şey, her bir şey. Giyim adına, züccaciye adına, çelik tencere adına her bir şey vardı. Sayamıyorum şimdi isimlerini. Şimdi dükkanı doldurdum. Bu tesettür malzemelerini, bu demir su boruları 6 metre olur. 3 tane 6 metrelik şey aldım. Demir boru aldım. Bir tanesine etek, bir tanesine tesettür pardesüsü, bir tanesine de işte çeşitli malzemeler şey yaptım. İnan Allah'ına iki taraftan asılıyorduk malzemeyi, aradan bir tane malzemeyi zor çıkarıyorduk. Yani dükkanı hınca hınç doldurdum, hınca hınç doldurdum böyle. Pazar günleri oranın sebze pazarıydı. Hanımlar geldiler, ablalar geldiler, baktılar burada giyim var, giyim dükkanı var. Yani para kazanmaya başlamıştım tam böyle. İşte Ramazan bayramı girdi bir hafta sonra. İşlerim iyi gidiyordu. Ramazan bayramı başladı. Ben de yöneldim, Allah'ım dedim. Sen dedim bana böyle fırsat tanıdın dedim. Beni dedim ihya edeceksin herhalde dedim. Ben artık benim kalp gözümü aç. Ben sana yönelmek istiyorum ya Rabbi dedim. O akşam oruca kalktım. Niyete kalktım. O akşam niyete kalktım. Niyete kalktığım akşam da hırsız benim dükkana niyete kalkmış. Hırsız benim dükkana girmiş. Ben oruca kalktım. Niyetliyim. Hani Allah'a yöneldim. Geldim dükkana, açtım anahtarları. Baktım dükkanda kimse yok. Benim hınca hınç doldurduğum dükkanı komple boşaltmış. 4 tane çorap, 2 tane atlet, 4 tane de don kalmış. Aldık geldik. İşte İvedi'ye gittim, hırsızdan davacı oldum. Daha bana hırsız bulacaklar.
Benim niyetime bak, hırsızın niyetine bak, kaderimin bana çizdiğine bak. Ben yine Allah'a isyan etmiyorum. İnadına la ilahe illallah diyorum. Muhammeden Resulullah diyorum. Yani siz de imanınızı yitirmeyin. İnancınızı yitirmeyin. Belki bu bize büyük bir deneyimdir. Bilemiyorum yani. Hani derler ya, dua ediyoruz hep aksine oluyor. Öyle bir şey yok. Sizi seviyorum.